Çok teşekkür ederim. Ee, evet Yavuz Bey süpersiniz demiş. Çok teşekkür ederim Yavuz, Yavuz Korkmaz. Çok teşekkür. Evet arkadaşlar, bu arada katılan arkadaşlar şifasına vesile olduklarım lütfen onlar da yazsın. Çünkü sayfamıza yeni katılan arkadaşlar oluyor, takipçiler oluyor. Bilmiyorlar ne olduğunu. Sizler yazarsanız onlar da ne olduğunu anlar. Daha <clears throat> temkinli, dikkatli izler. Çünkü bilmiyorlar burada ne, neden bahsettiğimizi. Biliyorsunuz bizim biz mucizelerle uğraştığımız için insanlar haliyle e, normal hayatıyla uğraşıyor. Biz e, artık yani bilincimizi bırakarak boyutlara geçiyoruz diyoruz. İkinci, beşinci boyutlara geçiyoruz diyoruz değil mi arkadaşlar? Onun için e, lütfen şifaya vesile olduklarım yazsın ki sayfamızda yeni katılan arkadaşlar oluyor. Bilmiyorlar mucize nedir? Nedir, neden bahsediyor bu Dilek Doğan diye. Ee, onun için bizler bilincimizi, yani normal çalıştığımız zaman normal şeyi bırakıyoruz. Boyutlara geçerek çalışmalar yapıyoruz. Ee, kuantum fiziği diyoruz, bilinçaltı dili diyoruz arkadaşlar. Tabii uygun meditasyon e, yaparak da daha çok da boyutlara geçilebilir. Onların da tekniklerini veriyoruz e, arkadaşlar. Zaman zaman açıyorum. E, müsait olduğum zaman canlı yayını, biliyorsunuz yıllardır böyle yapıyorum. E, ne yapıyoruz? E, hem eğitimlerimizden, tarih, eğitim tarihlerinden bahsediyorum. Hem eğitimin biraz içeriğine girip anlatıyorum. Hem de sayfamdaki arkadaşlar, dostlara, takipçilere burada ücretsiz e, seans, meditasyon yapıyoruz. Şifalarına vesile oluyoruz. Ha burada ne yapıyoruz? E, elle tutulan, gözle görünen sorunları alıyoruz e, canlı yayına. Nedir? Elle tutulan, gözle görünen. Boyun bel fıtıkları olabilir, alıyoruz. Ee, başka kulak sorunu olan, kulak zarı e, delik olanları, su kaçırıyorsa, ağrısı varsa alıyoruz. E, çünkü elle görünen, e, elle tutulan, gözle görünen oluyor değil mi? Başka e, vücutun herhangi bir yerinde sil, yağ bezeleri olanlar varsa e, onları alıyorum canlı yayına. E, kanser kitlesi elle tutulan varsa Görünen. Onlara çalışıyoruz, şifasına vesile oluyoruz. Şifayı veren, tekrar diyorum, Yaradanımız, Allah'ımız, bizler vesile oluyoruz arkadaşlar. Ee, <clears throat> yani biz e, herkes, ben de, ben de Yaradan'ın, e, Yaradanımız bizi kendi suretiyle yaratmış, değil mi? E, onun için e, her şeyi yapabiliriz. Yeter ki kötü bir şeyler yapmayalım. En güzel şeyi enerjisel olarak yapabiliriz, uygulayabiliriz e, arkadaşlar. E, birinci modül eğitimimizde tekrar şöyle e, geçeyim. Psikolojik cinsel sorunlara çalışıyoruz. E, <clears throat> ve hmm, başka aklıma gelenleri söylüyorum. Genetik köken problemi olanlar varsa onlara çalışıyoruz. E, şifasına vesile oluyoruz ve nasıl e, yapılacağını da öğretiyoruz eğitimde, bir günlük eğitimimizde arkadaşlar. Bolluk bereket var, kadın doğumu, e, çocuğu olmuyorsa ona nasıl çalışabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz? E, onlara çalışıyoruz. E, başka ne? Sigara, alkol bağımlılarına çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun gibi hedef çalışması, çocuklarınızın daha kolay yüksek ders çalışması için ya da kendinizin hedefleriniz varsa o çalışmalar yapıyoruz. Bunun gibi bir sürü konu var. Evet, biraz da yazılara bakayım arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlara da canlı yayını alırım, şifasına vesile olurum. Ee, hoş geldin kankam. <laughs> Merhabalar, kime diyorsun? Ee, peki arkadaşlar, şöyle baştan bakayım kimler ne yazmış. Ee, evet Yavuz Bey hoş gel, e, süpersiniz demiş zaten. Ayözü demiş. Ay, hoş, e, hoş geldiniz Yavuz Bey de arkadaşlar. <clears throat> Zeynep Hanım hoş geldiniz. Canım hocam demiş. Sen de cansın. Harikasın. Yolun açık olsun. Hmm. Peki hani bıyık değil mi? Hanife miydi? Ee, bıyık. Ee, bel sorunum var yıllardır. Tamam. Beni alın lütfen. Tamam. Bakalım al, alırız, alabiliriz. Peki.
Sizi alalım. Hanife Bıyık mıydı? Hani diye yazıyor. Rumuzlu galiba. Peki. Ağrım var mı Hanife Hanım? Hani Hanım. Ağrınız varsa yazın lütfen. Öyle alayım canlı yayına. Evet arkadaşlar, sizlerin de tekrar biraz bekleyelim canlı yayınımıza daha arkadaşlar katılsın, yemek saati. Teşekkür ederim canım hocam demiş. Evet hocam, peki. Peki A. Atabay, aksiyete çalışıyor musunuz demiş. Ee, peki e, lütfen aksiyete, e, ben doktor değilim. E, içeriğini e, söyleyin, ne, ne, ne ağrınız var, nasıl bir hastalık? Ben şimdi az biliyorum bir şeyler ama yanlış bir şey de söylemeyeyim e, e, arkadaşım. E, çünkü biz e, enerji çalışması yapıyoruz. Bilinçaltı ve kuantum olarak. E, onun için e, şeylerin, hastalıkların tam ismini bilmemize gerek yok. E, onun için siz açıklarsanız aksiyete neydi? Yani ben bildiğim bir şey var ama siz açıklayın isterseniz e, daha e, halk arasındaki ismini. Peki. E, bugün fazla yoruldum. Ağrım var. Kilitlenme de var. Hmm. Araç kullanırken panik atak yaşadım. Peki. Çok teşekkür ederim açıkladığınız için Ata Bey. Ee, evet, o çalışmamızda var. Ee, panik atak zaten e, çok kolay arkadaşım. Özelden de e, ulaşabilirsiniz. Tikler, takıntılar, obsesif bozuklukları diyoruz ona. Asansör korkusu, uçak korkusu, kedi, köpek, hayvan korkusu. E, harika bir şekilde e, ben de geçen eğitim verdiğim arkadaşlara da anlatmıştım. E, araba kullanırken e, tünelden giderken bir e, gitmemek için epey her tarafı geziyordum. E, bir korkum vardı e, yıllar yıllar evvel. Sonra aynı kendime de çalıştım. Çok şükür e, geçti gitti.
Şu anda araç kullanamıyorum. Peki özelden de yazın çalışma yaparız inşallah. Ee, çok kolay bizde Atabey. Peki e, ağrıları olan e, <clears throat> Hanife Bıyık'ı istek gönderiyorum canlı yayını almak için. Hanife miydi?
Kabul ettim.
Merhaba.
İyi akşamlar hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Ay ne güzel güler yüzlü bir bayan.
Teşekkür ederim.
Harikasın. Ee,
Siz de öyle hocam. Sizin yansımanız şu an.
ay çok mersi. Evet, e, bu bir gerçek. Birbirimizin yansımasıyız.
Evet. Aynen.
Evet. Ya aslında Yaradan kendi suretiyle yaratıyor. Bir de o var değil mi?
Evet, aynen öyle hocam.
Ee, peki isminiz nedir?
Hanife Bıyık.
Heh, Hanife değil mi? Tam orada biraz.
Evet.
E, peki Hanife Hanım. E, neyiniz var? Anlatın.
Hocam ben yıllardır e, bel sıkıntısı yaşıyorum. Yani yaklaşık şöyle bir on yıla yakındır olmuştur. Ama şimdi o kadar çok uzun bir süredir yaşıyorum ki e, kendimde travmalar oluştu. Yani şimdi bir yerim ağrıdığında, misal bugün gene ağrım var. Bugün biraz fazla yüklendim kendime. Tutuldum, tutulacağım diyorum. O enerjiyi çağırıyorum ve kilitliyorum kendimi belden.
Ee, çok anlamadım. Neyi kilitliyorsun? Enerji.
Belim kilitleniyor. Belim kilitleniyor. Bel fıtıklarım var benim.
Tamam. E,
Üçle, dördüncü bölgede. Şimdi birazcık olsun ağrım da olunca e, orayı ister istemez kilitliyorum. Çünkü travma yaşadım. Yani travma, travmanın da verdiği etkiyle her an gene gelecek zannediyorum.
hı.
İşte kilitleneceğim zannediyorum. Şu an misal ağrılarım var. Eyvah diyorum, acaba gene bel kilitlenecek mi? Gene mi yürüyemeyecek miyim? Böyle yani bir karışıklık yaşıyorum. Ruhen bir karışıklık yaşıyorum.
Evet, e, aslında onu biz e, şimdi çalışırız, e, eğitimlerde öğretiyoruz ama işte o korkularınla kendin çağırıyorsun, haberin yok. E, onu e, korkma geldiği zaman e, bazı tekniklerle yok edilebilir.
Evet.
Neyse, peki çalışalım. Çok kişiye şifasına vesile olduk İnşallah.
Bütün kolektife şifa olsun hocam.
Aa, sen bayağı bir şeyler kolektif falan onları da biliyorsun cansın. Peki e, şey yapalım. E, ben bunu e, kaydedeceğim. Sizin için sorun var mı? Çalışmaya
Hayır, hayır.
e, diğer arkadaşlarımız, e, takipçilerimiz de izlesin. Onların da sorunları olursa. Çünkü çevre bilmiyor ki genelde. Öyle, öyle zaman zaman.
Evet.
Peki Ee, <clears throat> şu an ağrım var dediniz. Bir e, şey hareket falan yapınca mı ağrı oluyor, ağrın oluyor?
Evet.
Nasıl oluyor o? Bana biraz daha anlat.
Dilek hocam nasıl biliyor musunuz? Ee, ortanın hani diyelim ki şu kalça kısmı, şu iki kemik var ya, o iki kemiğim çekiyor. Yani bir şeyi alırsınız da böyle çeker ya. O bel kısmı benim çekiyor. Sürekli çekiyor.
Şimdi siz hareketi diyelim eğ, kalksanız, eğilseniz bakabilir misiniz? Ağrınız nerede başlıyor? Çalış
Tabii ki. Tabii ki hocam. Kalkayım mı az ayağa hocam? Kalkayım mı?
e, hani nereye kadar eğiliyor, nerede geriliyor bakalım.
Hocam bakın benim ağrılarım şurada. Şu kısmı görüyor musunuz?
Heh, tamam, sırtını açma. Ha, tamam.
Yok açmıyorum.
Heh,
Şu, şu iki kemik var ya hocam, kalçalarımın üstü çok mahvediyor beni.
tamam, yani eğilince ağrın oluyor, onu demek istiyorum.
Tabii, evet, aynen. Eğilince veyahut da özellikle e, şey zamanlarda oluyor. Sabah kalktığımda, uyandığımda böyle e, bir şeyler çektiriyor orayı. Yani şöyle bir önce bir kendime gelmem gerekiyor. Yatakta hareketler yapıyorum. Orayı birazcık çalıştırıyorum. Enerji dolaşımı olsun diye. Ondan sonra ayağa kalkıyorum.
Peki, haydi Hanife Hanımcığım çalışalım. Biz e, meditatif hale geçiyoruz. Gözlerinizi kapatın. Rahat olun, relax oldukça e, elinizde telefon falan olmasın.
Yok.
Bu dünyayı unutun, rüya alemini düşünün. Yani öyle o tarz gireceğiz. Derin üç kere derin nefes al ver. Cümlemize canım. Hanife ne kadar güzel.
Amin. Zeynep, Zeynep, Zeynep bak. <laughs> Hayır. Harika. Zeynep. Evet.
Aynen.
Ah, hocam.
Yüzde yüz olsun inşallah. Haydi sadece şey yap.
Amin.
<clears throat> Gözlerini yine kapat. Hızlı hızlı on iki tane. E, şunu de ama. Diyor musun? Kendini bir ağaç olarak görebilir misin?
Evet.
Hanifeciğim ne gördün?
Ben şu an bir kiraz ağacıyım hocam.
Vay be. Haydi bakalım. Kiracı ağacını bana tarif et. Şu an enerji.
Kiraz ağacın bir sürü bir sürü budakları var, kirazlar vermiş. Kafası da benim. Kuvvetli bir şey, çok büyük bir şey hocam.
Benim bazıları diyor ki acaba numara mı? Ciddi söyle, gördün mü?
Evet, görüyorum şu an.
Yani biz biliyoruz da bu hani bazen öyle deniliyor da.
Ama kafam yok. Kiraz ağacı da yok. Şimdi sadece çınar ağacı var hocam.
Tamam. Haydi harikasın. Aç gözünü.
Açtım.
Şimdi kalk bak. Belin ağrısı. Demin yüzde doksan demiştin değil mi? Gitti. Şimdi eğil bak.
Evet.
Hala enerji akıyor.
Ama hiçbir şey yok. Zeynep vallahi gitti. Gitti hocam.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Çok şükür.
Zeynep bakar. Bak iki büklüm eğiliyorum. Görüyor musun? Hocam Allah gani gani razı olsun. Her iki cihanda mutlu olasınız.
Senden çok teşekkürler. Cümlemiz olalım hep beraber.
Amin.
Ee, ne güzel. Sevindim. Şifa olsun inşallah.
Amin. Amin hocam.
Bunun eğitimini de veriyoruz Hanifeciğim. Bilgin de çevrenize de anlatın.
Evet.
Sadece siz şifalanmayın. Çevrenize anlatın, daha çok şifalanın. Ee, herkes de bunu bilsin.
Evet.
Çünkü hastanelerin kuyruklarına işte şu hem paraları hem zamanları gitmesin. Ee, e, biraz ilgisi olan bu tür şeylere bunları alsınlar, çeksinler. Onlar da insanları şifalandırsınlar. Biz nasıl yetişelim değil mi herkese? Her,
Evet. Doğru.
diyelim ki insanların yüzde ellisi bunu öğrense dünyanın, harika. Yüzde ellisi de diğer yüzde elliyi şifalandırır. <laughs>
Evet. İnşallah. Doğru hocam. Doğru. Çok doğru.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben büro, project managementliği yapıyorum. Bürodayım. Yani e, program yapıyorum, organize yapıyorum.
Harikasın. Ne
Ağır biraz ama çok seviyorum işimi. Evet, sağ olun.
daha da iyi olsun işiniz inşallah. Almanya, Almanya'da benim ablacığım var.
Amin.
Onu da öpüyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Evet. Bir ara geleceğim ama şu e, malum durum olsun.
Pan.
E, her şeyim hazırdı. Gelemedim pandemiden dolayı. E, orada hem eğitim hem de seanslar veriyoruz. Oraya geldiğim zaman orada da görüşürüz.
İnşallah görüşelim hocam. Evet. Bekleriz, her daim bekleriz.
Tamam. Ee, peki hızlı hızlı bir daha anlatın. Sizin neyiniz vardı Dilek Doğan? Size neyinize çalıştı? Bir anlatın sonra. E,
Bel, bel kilitlenmelerime, bel ağrılarıma çalıştık bugün Dilek hocamla. Harika bir seanstı. Beş dakika <laughs> içerisinde yok oldu. Ağrılarım gitti. Tamamdır.
çok,
Tamamdır.
çok şükür. Şükür Allah.
Harika. Amin. Amin hocam.
Peki. Hadi siz ayrılın. Ben bakayım sayfada başka kim yazanlar varsa onları da.
Tamam hocam. Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese selam. Türkiye'ye selam.
Aleyküm selam. Ay, aldım, kabul ettim. Haydi selamını. E, Zeynep'e de çok selam öpüyorum onu.
Aleyküm selam. Sağ olun hocam.
Hadi görüşürüz. Siz ayrılın ya da ben çıkarayım sizi. Çıktınız. Haydi şifa olsun inşallah. Harika. Evet arkadaşlar, sizin de sorununuz varsa yazabilirsiniz. Bugünkü şifamız Almanya'ya gitti. Ne güzel. Hanife Hanım'a. Ee, evet, harika. Bakalım arkadaşlarımız neler yazmış. Hmm. Evet. Ee, Zeynep Hanım yazmış. Canım hocam, senin öğrencin olmak gurur verici. Çok teşekkür ederim. Ee, çok tatlısın. Allah senden de memnun olacak öğrenciler sana da nasip etsin. Ee, Zeynepciğim. Evet. Tabii ki. Evet, Almanya'ya eğitim vermiştik. Arkadaşımız yazdı. Evet, ne kadar güzel. Peki arkadaşlar, kapatıyorum. Ee, tekrar problemi olanlar varsa da yazabilir. İsterlerse alabilirim. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ee, <clears throat> eğer problemi olan, canlı yayına katılmak istemeyen varsa e, Messenger'den ve özelden de e, yazabilir. E, WhatsApp'tan da yazabilir. Biliyorsunuz numaramda, sayfamda var arkadaşlar. E, sevgiler, saygılar. Haydi bakalım. Bunu kapatalım ama isteyen olursa.